Sadece bir çift çizmenin ne kadar iyi giyinirseniz giyinin sizi rüküş gösterebileceğini biliyor muydunuz? Sorun vücudunuz değil, kıyafetleriniz değil, ayaklarınızdaki tüm kombini mahveden o detay. Bugün size farkında olmadan tarzınızı sabote eden çizmelerin hangileri olduğunu ve konfordan ödün vermeden sofistike ve modern görünmek için bunların yerine neleri kullanmanız gerektiğini göstereceğim. Bu hata tahmin ettiğinizden daha yaygın ve birçok şık kadın bunu farkında olmadan yapıyor. Sonuna kadar kalın çünkü göreceğiniz dönüşüm bu akşam dolabınızı gözden geçirmenizi sağlayacak. 6 numaralı çizmeler. Püsküllü ve süslemeli çizmeler. Püsküllerin bir görünümü gençleştirmenin bir yolu olduğuna kim karar verdi bilmiyorum ama o kişinin doğru yükseklikte bir aynası olmadığına eminim. Püsküller, zımbalar, aşırı nakışlar ve çizmenizden sanki bir kostümün parçasıymış gibi sarkan tüm o süslemeler görsel duruşunuz üzerinde yıkıcı bir etkiye sahip olabilir. Ve bunu tüm sevgimle söylüyorum. Tarz katmıyorlar, dağınıklık katıyorlar. Bir keresinde bir kafede bir kadın gördüğümü hatırlıyorum. Harika bir takım giymişti. Düz kesim pantolon, uzun kaban, yapılı bir çanta. Bakışlarımı aşağı indirene kadar her şey zarafet diye bağırıyordu. Çizmeleri püsküller, pomponlar, tokalar ve metalik aplikasyonlarla doluydu. Sonuç, tüm kombini haber vermeden plan değiştirmiş gibi görünüyordu. Sofistikenin fotoğrafı olabilecek bir şey neredeyse olmakla kaldı. Sarah Jessica Parker gibi cesur ve yaratıcı biri bile, ki kendisi bir moda ve iyi hesaplanmış risk ikonudur, ayakkabıların ne zaman sadelikle nefes almasına izin vereceğini bilir. Her tarzda çizme giymiştir. Ancak zarafete oynadığında net çizgilere ve asil malzemelere sahip temiz tasarımları tercih eder. Ve tam olarak yol budur. Tarzınızı aşırıya kaçmadan vurgulamak istiyorsanız, yuvarlak veya hafif sivri burunlu, siyah, çikolata, taba veya bordo gibi ağırbaşlı tonlarda düz deri, hafif dokulu veya rugan çizmeler seçin. Cilalı bir toka veya ilginç bir dikiş gibi tek bir ince detay 20 gürültülü sarkıntıdan daha değerlidir. Çünkü bilge kadınların bildiği bir gerçek var. Ayakkabılar çok konuştuğunda görünümün geri kalanı sesini kaybeder ve bu modayla oynayamayacağınız anlamına gelmez. Aksine giydiklerinizle eğlenmeye hakkınız var. Ancak niyetli bir detay ile amaçsız bir süsleme arasında muazzam bir fark vardır. Zarif bir kadın, dekorasyonun bir parçasıymış gibi süslenmek zorunda değildir. O, izin istemeyen ve açıklama yapmayan bir tarzla yürür. Tam çizmelerinizin sizi daha fazla sabote edemeyeceğini düşündüğünüzde farkında olmadan her şeyi mahveden ince bir detay ortaya çıkar. Bu tür tavsiyeleri seviyorsanız kanala abone olun. Burada modadan bahsediyoruz, evet, ama her şeyden önce özgüven, stil ve kadın gücünden bahsediyoruz. 5 numaralı çizmeler.
Körüklü, büzgülü, konçlu çizmeler. Büzgülü bir çizmede yanlış mesajı ileten bir şey var. Ütüsüz bir gömlek veya diz izi çıkmış bir pantolon gibi. Siz hazırlanmak için bir saat harcamış olsanız bile ihmalkarlıktan bahseder. Yumuşak ve yapısız konçlu çizmeler rahat olabilir. Evet, ama görsel olarak bacaklarınızın alt kısmının zamana yenilmiş bir akordeon gibi görünmesine neden olurlar. Bunu çok görüyorum. Özellikle sonbahar ve kış aylarında büyüleyici bir elbisesi, mükemmel oturan kumaş bir kabanı, kusursuz saçları olan bir kadın ve orada kombinin sonunda sanki bükülmüş yaşamaya boyun eğmiş gibi düşük, şekilsiz ve bilekte büzülmüş çizmeler. Tüm zarafet çabası o detayda buharlaşıyor. Ve işte burada görsel denge sihri devreye giriyor. Jennifer Lopez'i düşünün. O, temiz çizgi sanatında kimsenin olmadığı kadar ustadır. Çizme kullandığında bile bacağı zarafetle eşlik eden ve duruşu destekleyen sert konçlu yapılandırılmış modelleri seçer. Jennifer'ı asla kaotik bir çizmeyle göremezsiniz. Çünkü o, kıyafetin her parçasının onu taşıyanın haysiyetini desteklemesi gerektiğini anlar. Peki mükemmel alternatif nedir? Akıllı yapıya sahip çizmeler arayın. Yani katı olmadan dik duran yüksek konçlar. Yumuşak deri, sert süet veya hatta bacağı taşmadan hafifçe saran güçlendirilmiş teknik kumaşlar gibi malzemeler. Çorap tarzı modeller veya içten fermuarlı olanlar da hareket kabiliyetini kaybetmeden stilize etmek istiyorsanız büyük müttefiklerdir. Bu çizmeler silüetinize eşlik eder, orantılarınıza saygı duyar ve en önemlisi görünümün geri kalanını aşağı çekmek yerine yükseltir. Çünkü ayakkabılarınızın bir duruşu olduğunda kıyafetlerinizin de olur. Ve eğer bir gün aynaya bakıp o düz elbisenin neden hayal ettiğiniz kadar muhteşem görünmediğini anlamadıysanız, çizmelerinizi kontrol edin. Belki de fark etmeden her şeyi mahveden detay oradadır. 4 numaralı çizmeler. Geniş UGG tarzı peluş çizmeler. Evet, biliyorum. Rahatlar, sıcaklar, sanki bir şefkat bulutunun üzerinde yürüyormuşsunuz gibi. UGG tarzı çizmeler dünyayı fethetti çünkü gerçek bir ihtiyaca cevap veriyorlardı. Yorgun ayaklar, soğuk günler ve yumuşaklıkla sarmalanma arzusu. Ancak rahat olmakla çöpü çıkarmaya çıkmış gibi görünmek arasında bir fark vardır. Geniş ve yuvarlak şekilleri, yumuşak konçları ve kapitone görünümleriyle bu çizmeler genellikle tüm kombinin görsel olarak çökmesine neden olur. Onlar yapının, temiz kesimin bir kombini bu kadar yükselten görsel dengenin doğal düşmanlarıdır. Ve en ilginci, birçok kadın fotoğrafı görene kadar hasarı fark etmez. Çünkü aynada fark edilmeyebilir ama görüntüde etki nettir. Görünüm terk edilmiş, niyetsiz, sanki biri ayaklarda çaba göstermekten vazgeçmiş gibi görünüyor. İşte burada Julianne Moore gibi biri devreye giriyor.
Baharatından hiçbir şey kaybetmeden rahat görünmeyi mükemmel bir şekilde anlayan bir kadın. Günlük kombinlerde görüldü. Evet ama asla ihmalkar değil. Rahatlığı tercih ettiğinde bile seçimleri niyetlidir, asla yumuşak ve deforme değildir. Çünkü onda rahatlık asla paspal görünmez. Anahtar tam olarak budur. Niyetle rahatlık aramak. Bugün sıcak, hafif ve güzel çizmeler var. Yapılandırılmış süet veya zarif peluş modeller, bacağı hafifçe saran konçlar, yarı sivri burunlar ve görsel hafiflik getiren ince tabanlar. İçi astarlı ama dış tasarımı özenli versiyonlar bile var. Kimse fark etmeden terlik giyiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Sır, silüetinize saygı duyan formdadır. Kombini sabote etmeden ona eşlik eden formda. Ve eğer sıcaklığı korumanız gerekiyorsa kum, bej veya taş grisi gibi nötr tonlardaki modelleri tercih edin. Bu gamlar sadece her şeyle kombinlenmekle kalmaz, aynı zamanda kendim için giyiniyorum ve bunu sanatla yapıyorum diyen o dingin zarafeti yansıtır. Çünkü başkası için değil, kendiniz için iyi görünmeyi seçtiğinizde, aynaya bakıp o sofistike küçük detaylarda bile kendine bakmayı hala bilen kadını tanıyarak gülümsediğinizde büyülü bir şey olur. Ve size söz veriyorum. Gri bir günü, bedene oturan bir kaban ve adımlarda kararlılıkla yürümek kadar hiçbir şey yükseltemez. Ve sadece yumuşaklığın bir görünümü mahvedebileceğini düşünüyorsanız, sertliğin de pratiklik kılığına girdiğinde ne olduğunu görene kadar bekleyin. 3 numaralı çizmeler. Yağmur çizmeleri. Bağlam dışında işlevselliğin bir yeri vardır ve yağmur çizmelerinin de elbette yeri vardır. Ancak bir toplantıda, romantik bir buluşmada veya hatta havanın bunu haklı çıkarmadığı gündelik bir çıkışta ortaya çıktıklarında sahneyi yanlış nedenlerle çalarlar. Tarzın çoktan geçmiş olan fırtınayla birlikte kanalizasyona gittiğinin o görsel hatırlatıcısıdırlar. Lastik çizmeler pratik görünebilir ve öyledirler. Ancak aynı zamanda hacimlidirler, serttirler ve genellikle hiçbir zarif kıyafetle diyalog kurmayan renklerde veya yüzeylerdedirler. Niyetle giyinip kombini bir çift yağmur çizmesiyle tamamladığınızda mesaj kafa karıştırıcıdır. Tufana hazırım ve ayrıca arkadaşlarla kahveye de. Sonuç genellikle ikisi için de tam olarak giyinmemiş olmanızdır ve inanın bana bu küçük bir detay değildir. Çoğu zaman bir görünümün sofistike mi yoksa doğaçlama mı göründüğünü tanımlayan şey üst kısım, saç modeli veya çanta değildir. Ayakkabılardır. Temeldir. Ve o temel parlak lastikten görünür logolu, geniş tabanlı ve cırtlak renkli olduğunda belden yukarı yaptığınız her şey dağılır. Cate Blanchett gibi birinin örneğine bakın.
O, amaçla giyinme sanatında ustalaşmıştır. Hava zorsa koruyan ama aynı zamanda stilize eden çizmeler seçer. Parlak plastik veya cırtlak renkler yok. Seçimleri klasla işlevsellikten bahsediyor. Temiz tasarımlı su geçirmez çizmeler, rafine tabanlar, kombini batırmayan, aksine yükselten nötr tonlar. Peki tarzdan ödün vermeden ayaklarınızı kuru tutmak istiyorsanız siz ne yapabilirsiniz? İnce silüetli, mat yüzeyli, parıltısız veya desensiz su geçirmez çizmeler arayın. Su geçirmez Chelsea modelleri idealdir. Kısa, bilekte oturan ve uzun kabanlar veya düz pantolonlarla kombinlenmesi kolaydır. Ve eğer yükseklik tercih ediyorsanız, bir moda kataloğundan fırlamış gibi görünen kaliteli malzemelerden yapılmış binici veya taşra tarzı çizmeleri tercih edin. Bazen hile görünmez detaylardadır. Zarif bir kauçuk taban, büzülmeyen bir konç, kıyafetin geri kalanıyla bütünleşen bir ton ve aniden havaya hazır olmaktan pratik stil ustasına geçersiniz. Hava işbirliği yapmadığında bile imajına nasıl bakacağını bilen bir kadın dingin bir güç iletir, kaosa teslim olmaz, onunla zarafetle yüzleşir. Ve inanın bana, hayatta zarafetle yürüdüğünüzde yağmur bile size biraz daha saygı duyuyor gibi görünür. Ancak zorluğun işlevselliği birleştirmek olduğunu düşünüyorsanız, şimdi gelen şey izin istemiyor. Güç, hacim ve tavırla öne çıkıyor. Ancak her zaman iyi bir zevkle değil. 2 numaralı çizmeler. Dr. Martens tipi renkli askeri botlar. Cazibeyi anlıyorum. Askeri botların o güç, karakter, işte buradayım ve hareket etmiyorum havası var. Ve bunda hayranlık uyandıran bir şey var. Ancak o botlar cırtlak renklerde, parlak yüzeylerde veya bir alarmdan daha yüksek sesle bağıran zıt dikişlerle geldiğinde görünüm güçlüden zorlamaya geçer. 40 veya 50 yaşını geçtikten sonra sanki aniden, yıllarca tüm kurallara uyduktan sonra en azından birini, ayakkabılarla bile olsa kırmak istermiş gibi, daha asi yanlarıyla yeniden bağlantı kurma ihtiyacı hisseden kadınları birçok kez gördüm. Ve bu isyan geçerlidir. Ancak modadaki her şey gibi bağlam, orantı ve zarafete ihtiyaç duyar. Renkli askeri botlarla ilgili sorun her şeye hükmetmeleridir. Kombinin geri kalanı ne kadar özenli olduğu önemli değildir. O dişli tabanlar, o cırtlak kırmızı veya o neon yeşili kimsenin istemediği gürültülü bir misafir gibi başrolü çalar. Aniden sofistike bir kadın görünümü olan şey genç, zorlama ve hatta biraz karikatürize bir şeye dönüşür. Ve işte burası Victoria Beckham'ın bir örnek olarak parladığı yerdir. Aşırı cüretkar tuzağına kolayca düşebilecek olan o, askeri ilhamlı botlar kullandığında gücü incelikle ifade etmeyi seçer ve evet, kullanır, onları ağırbaşlı tonlarda, mat yüzeylerde ve tanımlanmış yapıda seçer.
Siz de aynısını yapabilirsiniz. Botlarınızda o tavır notunu korumak istiyorsanız, rafine versiyonları, kısa konçlu modelleri, yumuşak deri veya süeti, toprak tonlarını, soluk zeytin yeşilini, klasik siyahı veya hatta derin laciverti seçin. Kısa ve oturan konçlar, stilize tabanlar ve hafifçe uzatılmış burunlar arayın. Bunları A kesim bir midi etekle veya tam botun üzerine düşen düz pantolonlarla kombinleyin. Mesaj net kalır. Kim olduğumdan eminim ancak bunu hacimle değil, klasla söyler. Çünkü stilin kılık değiştirmeye değil, sadece yöne ihtiyacı vardır. İmajına hakim olan bir kadın dikkat çekmek için giyinmez, iz bırakmak için giyinir. Ve renkte abartının bir sorun olduğunu düşünüyorsanız hazırlanın çünkü sırada gelen tüm ağırlığıyla geliyor. Kelimenin tam anlamıyla. Bir numaralı çizmeler. Geniş ve abartılı tabanlı çizmeler. Biliyorum her yerdeler. Podyumlarda, vitrinlerde, Instagram profillerinde. Kalın ve abartılı tabanlı çizmeler size trendi satmak isteyen birçok markanın takıntısı haline geldi. Ancak kimsenin size söylemediği bir şey var. O tabanlar stilize etmekten uzak, deforme ediyor. Silüetinizi düzleştiriyor, boyunuzu çalıyor ve en kötüsü herhangi bir görünümü zarafetten yoksun bir bloğa dönüştürüyor. Devasa kauçuk platformlara veya traktör tipi dişli tasarımlara sahip bu çizmeler vücudunuzun doğal çizgisini kırar. Artık akışkanlık veya orantı yoktur. Görsel ve gerçek ağırlık vardır. Ayak devasa görünür, ayak bileği kaybolur ve bacak tüm tanımını kaybeder. Sonuç sanki bir şey uymuyormuş gibi hantal bir kombindir ve bu kıyafet değil, çizmelerdir. Ve burada Carla Bruni gibi birini görselleştirmenizi istiyorum. Orantının gücünü mükemmel bir şekilde anlayan bir kadın. Çizme giydiğinde bile zarafetin ayaklarda başladığını ve orada aşağıda olan her şeyin kombinin geri kalanını yükseltebileceğini veya mahvedebileceğini bildiği için onları ince çizgiler, ince topuklar ve rafine burunlarla seçer. Siz de aynı kuralı basit bir soruyla uygulayabilirsiniz. Bu çizmeler silüetime saygı mı duyuyor yoksa onu deforme mi ediyor? Frankenstein etkisi olmadan duruş, yükseklik ve stil istiyorsanız zarif kauçuktan ince veya orta tabanlı veya ince blok topuklu çizmeleri tercih edin. Görsel olarak uzatan sivri burunlu veya üst kısımda V dekolteli modelleri seçin. Ve gerçekten bacaklarınızın sonsuz görünmesini istiyorsanız çizme renginin pantolon, çorap veya etek rengini devam ettirdiğinden emin olun. Ayaktan dize kadar monokromatik etki Avrupa tarzının en iyi saklanan sırlarından biridir ve zekice uygulandığında sıradan bir görünümü unutulmaz bir görünüme dönüştürür. Çünkü evet, ayaklarınızda tuğla taşıyormuş gibi görünmek zorunda kalmadan güçlü ve modern hissedebilirsiniz.
Zarafet dengede, orantıda, geçici bir modanın esiri olmadan çağdaş görünmek için ne seçeceğini bilmekte yatar. Buraya kadar geldiyseniz yorumlara her adımda zarafet yazın.